Keçiler bu duvardan o deliğe gitmişlerdi. Acaba delik nereye açılıyor? Arkadaşlarım keçi değildi.
Kızım az aşağı, az aşağı, az aşağı.
Bu sebeple gerekli emniyeti alarak deliğe geçtik.
Tamam, devam. Ben gidiyor musun abi?
Deliğin girişinde bir kişi ayakta durabiliyor. Ancak bir metre sonra deliğin boyutları elli altmış santimetreye düşüyor.
Ha?
Kısacası gördüğüm genişlik benim omuz genişliğimden daha dar.
Sağlam. Yürü kızım.
İçimdeki merak, duyduğum korkuyu bastırıyor. Bir keçi bu delikten bir yerlere gitmiş ise biz de gideriz.
Yürü yürü.
Önde Orhan, arkada Sevcan, en arkadan da ben deliğe girdik. on metre sonra delik elli çarpı kırk santim boyutlarına indi. Omuzlarımdan sonra sırtım da tavana sürünmeye başladı.
Daha dar yeri mi var?
Endişeliyim. Şimdi kalbim dursa kızımın bu delikte kalacağı fikri nereden geldiyse aklıma geldi. Delikte solucan gibi sadece ileri gidilebiliyor. Geri dönmek imkansız. Bana bir şey olsa önümdekilerin beni deliğin girişine itebilmeleri mümkün değil.
Cemal, ışığımı görüyor musun?
Ha? Görüyorum, yürü.
Bak bu kadar dar yeri.
Ya tamam. Kızım sürünerek.
otuz metre sonra delik tekrar elli çarpı altmış santim ölçülerine geldi.
Hadi. Gelme.
Burada küçük bir aydınlatma deliği var. Ancak yol bir dirsek yaparak tekrar şelaleye doğru dönüyor.
<laughs> Harika.
Hadi gel.
Cemal,
Hayır, sen gitmeyecek misin? Orayı görmelisin.
Gel gideceğim, sen geç.
ben de geliyorum, sen geçeceksin.
Süründüğümüz delikte keçi pislikleri var.
Tamam.
yirmi metre sonra delik tam şelalenin karşısında tekrar ışığa çıkıyor. Şimdi beyaz bir sütun gibi elli metre aşağıya dökülen suyun iki üç metre önündeyim. Artık biraz daha rahatım. Keçiler bir zamanlar şelaleden su alınan bu kanalı yazın sıcaklarından korunmak için kullanıyor olmalıydılar.
Ya hadi gidin, lafı sonra sonra yaparız.
Geliyor.
Hadi hadi.
Koyun barınağı olarak kullanılan bu yerin ibadethane olduğundan artık eminim.